Arkadaşlar merhaba. Bugün yemekten sonra dışarı çıkıyoruz, yürüyoruz biraz. Zaten para da yok. Ailemin evindeyim. Yapacak hiçbir şey de yok. İpsiz sapsız yürüyoruz yalandan.
<laughs> Hocam saçmalamayın ya. Kaç yaşına geldiniz, ne neti?
Kantır atarız belki.
E yok mu cinnin peri muhabbetleri?
Yeter daha Kemal'im ya, Münevverim ya. Yeter be bebeğim ya.
<laughs> Münevverim.
Yeter be Zeynep'im. Ne olur bırakalım artık bu işleri.
Bıraktık hocam, tamam, sıkıntı yok.
Az bugün yürüyelim daha.
Sokakta ha?
Hı hı.
Sokaklardan be. Eski günlerdeki gibi mi yoksa?
Eski günlerdeki gibi. Engin açık mı acaba? Meybuz mu yesek?
Meyvuz yok, kapalı. Bakkal kapalı, saat on bir.
Ama ben ortadan kırmalı seviyorum. Ortadan kırmalı meybuzlar var ya.
Hmm.
Onları seviyorum.
Harika.
Eskiden ufakken bizim mahallede bir çocuk vardı. Koyardı böyle buraya.
Nereye?
Böyle, böyle.
E? O farklı bir yere gid.
Benim kiminki daha büyük diye.
Ha. Anladım.
Kemal.
Ki nereye gidiyoruz şu an?
Böyle yürüyoruz, mahalleye gezelim dedik ya. Nete gidelim mi? Park var lan.
Oo, parka gidelim mi?
Gel salıncakta sallanak.
Hadi gidelim o zaman.
Ufakken bir salıncakta düştüğümde parmaklarım böyle kaldı bak.
Hmm.
Ne yapayım? Çocukluk işte, haylazız biraz.
Anlıyorum.
Bak şimdi sen ufakken bunu yapıyor muydun? Hı? Bak şimdi salıncağa nasıl çıkacağım bak. Şurada basmayacağım. İyi izle.
Yap artık ne yapacaksan ya.
Saatini tut.
Şimdi, şimdi ne, ne zevki var bunun? <laughs> Bunun zevki ne peki?
Oğlum sen bilmezsin. Ufakken biz bunları hep yapıyorduk köyde. Köy bizim zaman.
Tamam da neden neden?
Bizim zamanımızda köyde salıncağı mı vardı?
Şimdi bir saniye, bir ondan bir normal bir kaysana, ne kadar eğlenceli olduğunu bir fark et. Ya o neydi ki şimdi? Onun eğlencesi ne? Kay mesela şimdi. Bak ne kadar keyifli değil mi? Neydi şimdi az önce yaptığınız zevki ne?
Yok. Ben zamanında çok şeye gittim. Bizim köyler arası Asarcık'ta atletik yarışmalar vardı. Ben Asarcık olimpiyat ikincisi oldum.
Hmm.
Köpeğin üzerine biniyorduk var ya.
Sizin eğlence anlayışınızı da tam anlamadım.
La oğlum git lan, ne var lan? Bir şey anlatıyoruz burada, sussana az. El gol yapma.
La şu mahallenin şeyleriyle uğraşma ya.
El gol yapıyor bana bak.
Tamam boş ver, bırak gitsin otursun.
O ne demek?
Bırak bırak tamam bırak.
He. Baban kim senin baban?
La bırak ya. El alemin şeyini ya.
Burada koskoca adam ya.
Mas. Bir şey söyleyeceğim, az bana bak.
Koskoca adama yaptıkları işe bak ya.
Ya <laughs> yine aşağı.
Koskoca adamın yaptığı işe bak ya.
Hadi gidek hadi ya. Gel lan, dondurma ısmarlayayım mı hocam sana?
Dondurmadan önce tatlırevalleye binmez miyiz? Lan Zeynep var ya, ne zamandır tatlırevalleye binemiyorum ha.
Arkanın arkanın.
Ne kim arkamda?
Arkanın. Sen şey yapsana, gidelim buradan. Hocam gidelim ya, gel. Gel gel, bu normal değil.
Mahallenin iti köpeği çakalı.
Elinde ne var ya onun? Elinde ne var kardeşim senin?
Ha.
Yüzü de yanmış mı? Ne olmuş bu?
Ne bileyim ya. on üçüncü Cuma'daki şeye benziyor aynı.
Tüp patlamış bunların evde herhalde. on üçüncü Cuma'daki Hasan mı?
Neydi ya? Boş versene sen ya. Gece gece az kalsın başımıza bela alıyorduk ha.
Ya hiç sorma. La milletin iti kopu çakalıyla, mahallenin iti kopu çakalıyla bizim ne işimiz var?
La tamam da o nasıl bir surattı yani, ben onu anlamadım baba.
Ya bunun yüksek ihtimal. Bizim mahallede bir tane çocuktan bahsediyorlardı. Zamanında yüzüne tüp patlamış. Babası sinirlenmiş, tüp atmış.
<laughs> La tüp patlasa öyle mi olur la?
Ne bileyim, kafasını sonradan dikti dedilerdi ama bu olma ihtimali... Kafası vardı ama.
Kafası hariç kaçtı ki boyu? bir yetmiş var mıydı?
Kafası hariç on falan düşünüyorum.
bir on.
bir on falan. Ama yanmış yüzü, bir, bir, bir şey olmuş çocuğa.
O yanma değil ama ben sana söyleyeyim, orada bir sıkıntı vardı yani.
Bu...
Sana da bir şey, elinde tahta kalemi satıyor. Saat gecenin on ikisinde <laughs> tahta kalemini niye kim alsın? Mendil satsa, su satsa yine manası var.
Sen olayı anlamadın değil mi?
Yok.
Bu çocuk fakir. Bu çocuk...
Ya ne alakası var? Fakir tahta kalemi mi satıyor? Niye? Ne alaka yani?
Bu çocuk okul harçlığını çıkartmaya çalışıyor. Biz de köyde zamanında okul harçlığımızı çıkartırdık.
Bana ne sinirleniyorsun ya?
Senin gibi biz gül bebek gül bebek büyümedik.
Ül bebek. <laughs> El bebek gül bebek falan derken yani.
El bebek değil, ül bebek.
Gül bebek gül bebek. Ay.
Ay.
Lan bu çocuk parkta değil miydi ya? Gel gel hızlı yürü, hızlı yürü.
O çocuk mu? O çocuk mu ya? O Görmemezden gel, görmemezden.
Hızlı yürü o. Hızlı yürü. Hızlı yürü.
Böyle böyle garibanlara böyle yapacağım. Böyle bir şey satan.
Lan ne garibanı manyak. Az önce parktaydı çocuk.
Ya bir şey satan mı? Dilenci bu, biliyorum ben bunu. Dilencileri böyle görmeden uzaklaşacaksın.
Anlıyorum.
Saçma.
Lan az önce çocuk arkamızdaydı, önümüze nasıl geçti la?
Ya sen niye bu kadar takılıyorsun çocuğa? Boşa dilenci işte ya.
Ay ne kadar rüzgar çıktı ya.
Yok ya, yürüyoruz işte normal ya. Şurada okul var, okulun parkına gidelim de. Orada takılalım biraz. Parkta huzur çıkmadı bize. Lanet olsun. Ama yapacak bir şey işte o. Ama okullar kapalı mıdır acaba? Okula mı gitsek?
La oğlum çocuk yine önümüzde ya.
Ya telefonla konuşma numarası yapacağım şimdi.
Gel gel. Estağfurullah, tövbe tövbe.
Ya bırak şunu ya.
Eve gidek eve.
Sen peki bir şey söyleyeceğim. Elektrik santralinin üzerinde bir şey yazıyordu.
Hani santrali kutu. Aa yok, çocuk yok. Aa lavuk kayboldu lan.
Santralde vallahi bir şey yazıyordu. Bak bir şeyler yazmışlar buraya işte. Baykuş işte bu çocuğun adı Baykuş.
Baykuş.
Gecelerin yargıcı da denir.
Çocuğun adı nasıl? İnsan evladına baykuş ismini takar mı ya?
Ya Baykuş işte, adı Baykuş bunun, baksana.
Oo, agresif baykuş.
Baykuş. Aha baykuşun işareti işte. Ona benziyor. Hadi eve gidelim hadi. Ne cini ya. Bugün gezmeye çıktık biz. Meybuz alalım mı eve giderken?
La yok, geç eve ya. Geldik.
Lan meybuz da alamadık ya.
Sessiz ol, sessiz. Şu apartmanda ses yapmayalım. Ne ya? Çık, yapacak bir şey yok. Çık.
Şunu.
Geç geç gel. Gel gel. Bismillahirrahmanirrahim. O neydi ya?
O neydi ya? Bayağı yanmış yüzü ya.
Ya yüzümüzü yanmamış birader, o cin miydi neydi ya?
Beni yine kıllandırdın.
Vallahi o cin de ben sana söyleyeyim ha.
Vallahi beni yine kıllandırdın.
Başımıza bela aldık.
Şu ışığı açsana.
Açıyorum açıyorum.
Aç, evde cin mi var ne var, çıksın ortaya.
Cin miydi o ya?
Olabilir. O değil de ben bayağı yoruldum. Uzun uzanacağım. Ne kadar yoruldum ya.
Bu neydi başımıza gelen ya?
O neydi ya? Cin miydi o ya?
Ne bileyim. Oo!
Ele balyoz, balyoz gibi bunu. Aa.
Lan nerede o, orada mı?
Aa, kim lan o? Kimsin lan?
Kimse yok ki.
Cin de o, cin cin. Kimdi gö görebildin mi sen?
Yok, cin de herhalde.
Yok oğlum burada kimse. Nerede bu?
Ne bileyim. Bismillahirrahmanirrahim. La başımıza iş aldık ya.
Bu tablo yok burada, yoktu.
Nasıl yoktu ya?
Bu tablo burada yoktu. Bu cin. Cini temsil ediyor bu. Bunu Leonardo DiCaprio çizdi.
Leonardo DiCaprio.
Evet. Ya bu ne ya? Kim vurdu oğlum benim kafama? Kim kim?
O neydi ya? O neydi?
Kafama çok ağır darbeler aldım. Beynim biraz sarsıldı.
Kafana çok sert darbe aldın ama.
Vallahi diyorum.
Yani ister istemez yani yapacak bir şey yok.
Ah.
Ee, idare edeceğiz bu durumu da. Ama ben sana bir söyleyeyim mi? Bu var ya cindi ha.
Olabilir, ben çok şüphelen.
Cindi bu. Bu cindi. Çünkü niye biliyor musun? Ben baktım makat kısmında biraz kuyruklu bir durum vardı. Kuyruğu vardı inceden.
Arkadaşlar, makat kısmında eğer bir insanın kuyruk varsa o bir cindir.
Kedi olamaz mı hiç? İhtimali yok.
Olamaz. Kedi miyav der.
Hmm.
Kuyruklu cin, cinlerin en tehlikelisidir. Kuyruklu cinlerden uzak durun. Ben bir ayak yoluna gideceğim şimdi, biraz sıçam geldi de.
Git git tamam.
Zeynep kapının kilidi yok, bak girme, ben uzun uzun sürer benim işim.
Maşrabayı getireyim mi?
He? Aa, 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 Buse bu ne Buse? Çift yüzlü adam. Yüzünü çıkartmış. Neyse tuvalete gideyim. Dinleme saldırır. Dinleme kapıyı.
Seni niye dinleyeyim ben ya? Bok müptelası mıyım ben?
Aa,
Beni duy, o kalemi alacaktın.
ne var? Dur lan bir yapayım da geleceğim. Aa.
O kalemi alacaktın abi. Ha? Amına koyan te. Hep gene ben amına koyayım sala. Kalemi almadın.
Tamam yapayım geleceğim, dur. Tamam tamam.
Ne oldu, kaşınıyor mu?
Lan değişik değişik sesler duydum ya. Silinemedim de tam zaten. Nedense götüm kaşınıyor ya.
Silinemediysen olur öyle.
Değil mi? Batıyor, batma hissi var. Bu bir cindi. Bu bir cindi Münevver. Bu bir cindi Safiye. İşte şimdi yakaladık. Çözdük bu büyüyü.
Neyi çözdük ya? Adam bize musallat oldu gece gece. Mendilci, şeyci, gülcü çocuk.
Merak etme. Bunu benim ilmimle çözeceğiz. Neyse ki Cengiz hocam var yanında. Ellerimde biraz boklu kaldı. Boku tuttuk ya. Ellerimi yıkayayım da geleyim.
Git yıka git.
Batma hissi nasıl geçecek bilmiyorum ama.
Kaşıntı geçer. Yıkanınca, su vurunca oraya geçiyor.
Aç, bir dahakine sen kullanırsın belki. Elim bok olmasın.
Yıka elini ya, pis insan.
Bu neydi ya? Ceylan? Ne oldu?